Özellikleri kabul etmek kolaydır ama en çok kaçtıklarımız en zor olanlardır. Yıllarca bastırdığımız, başkalarına yansıttığımız yönlerimiz, sahiplenmesi en uzun sürenlerdir. Ve evet, bu zaman alır ama buna değer. Kendimize karşı hem yumuşak hem de dürüst olmayı öğrenmeliyiz. Olmayı en az istediğimiz şeyi olduğunuzu fark etmeye gönüllü olun. Ben asla öyle değilim demek yerine şunu sor: Ben nerede oyum? Bencil olduğunuzu, kıskandığınızı fark ederseniz hemen kendinizi mahkum etmeyin. Bu sizi kötü biri yapmaz. Çünkü biz hepimiz bu niteliklere ve onların zıtlarına sahibiz. Bu insan olmanın bir parçası. Tüm duygularımız, tüm dürtülerimiz bize bir şey öğretmek için oradadır. Kendini tanımak, kendini yargılamadan görmekle başlar. Sen kuşkucu olabilirsin.